İzle ve Öğren kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bir inceleme videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bu videoda inceleyeceğimiz iki tane ürünümüz var. İkisini set olarak aldım ben. Set gibi aldım. İkisini bir aldım arkadaşlar. A yüz birden aldım. Bir klavyemiz, bir tane de mouse'umuz var arkadaşlar. İkisi de gaming ürünlermiş. Klavyemizi kırk liraya aldım arkadaşlar. Mouse'umuzu da otuz T L aldım. Böyle güzel bir kutu tasarımı falan var özellikle mouse'umuzun. Bunları inceleyeceğiz arkadaşlar. İstiyorsanız direkt incelemeye geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk önce klavyemizden başladım. Nasıl bir klavye, nasıl, iyi midir, fiyat performans ürünü müdür, kırk liraya göre iyi midir? Biz bunu iyice bu bugün bakacağız arkadaşlar. Size de önerir miyim? Onu hepsini açıklayacağım sizler için. İsterseniz direkt kutu açılımına geçelim. Kullanım kılavuzu. Bunu her zamanki gibi atıyoruz. Evet. Bizi burada karşılıyor güzel kardeşimiz. Sen de böyle bir çıkaralım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi güzel bir klavyemiz var. Arkadaşlar bunu hemen size kodunu da söyleyeyim. Arkadaşlar kodu Piranha yirmi üç kırk beş Gaming Keyboard. Oyuncu klavyesi. Bunu hemen bir açalım arkadaşlar. Kullanalım, nasıl, iyi mi değil mi? Evet arkadaşlar, kablosunu bilgisayarımıza taktık. Bakalım nasıl, güzel bir ürün mü, inceleyelim sizlerle birlikte. Gördüğünüz gibi güzel bir şerit ledimiz var. Şerit led demeyelim de gökkuşağı renklerinde olan gökkuşağı e, ışık, ışık, aydınlatma diyelim arkadaşlar. R G B değil arkadaşlar kesinlikle. Geçişli falan böyle bir ışık aydınlatması yok. O konuda e, biraz kandırılmış olabiliriz. Gördüğünüz gibi arkasında arkadaşlar kaydırmacığı var bunun. Açıyoruz. Ah, kırıyordum. Al, kırdın kırdın. Arkasında arkadaşlar bunu böyle açabiliyoruz gördüğünüz gibi. Zaten arkası boş böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Arkadaşlar metal değil kesinlikle.
Basit plastik bir e, tasarım var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi güzel gökkuşağı renginde bir aydınlatması var. İstiyorsanız bir fonksiyonlar nasıl çalışma şeklini de size için göstereyim arkadaşlar. Şu an bilebilirsiniz belki ama bilmeyen arkadaşlarımız var. Onlar için göstereceğim bunları tabii ki de arkadaşlar. Arkadaşlar buradan gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan e, pause, ses açma, kapama, kısma, ilerletme tuşları var arkadaşlar. Arkadaşlar bunları kullanabilmek için burada F N tuşumuz var. F N tuşuna basarak bunları kullanabilirsiniz. Işığı açıp kapatmak için burada arkadaşlar scroll lock var arkadaşlar. Buradaki tuş gördüğünüz gibi basıp açıp kapatabiliyorsunuz arkadaşlar böyle. Bir kısma ya da e, daha fazla gücünü arttırma gibi bir şey yok arkadaşlar bu klavyenin. Zaten kırk liralık bir klavye. Arkadaşlar bir de bakalım tuşları çalışıyor mu? Bilgisayara ben bir program indirdim. O programdan e, klavye kontrolü yapacağız. Onun linkini de aşağıda veririm. Bu arada bunların da linkini aşağıda veririm arkadaşlar. İstiyorsanız direkt bakalım çalışıyor mu? Böyle bir S C'den başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi klavye kontrolünü yaptık arkadaşlar. Çok iyi bir şekilde klavye kontrolden geçti arkadaşlar. Bir de bu arada dört tuşu aynı anda kullanabiliyorsunuz yan yana olan tuşları arkadaşlar. Güzel bir özellik bu da. Arkadaşlar sizler için kısaca bir özelliklerinden de bahsetmek istiyorum arkadaşlar kutuda geçen. Ee, arkadaşlar tepkime hızı beş yüz R S D. U S B veri formatı on altı bit arkadaşlar. Tuşlar arkadaşlar elli milyona kadar dayanıklıymış. Ben ee, öyle bir baba yiğit piyasada şu an yok arkadaşlar. elli milyona kadar basacak bir klavye şu an yok. Özellikle kırk liraya. bir virgül dört metre bir uzunluğu var arkadaşlar tabi bunun. R G B yedi renk diyor arkadaşlar. Bunu zaten size demiştim. R G B rengi var arkadaşlar. Gökkuşağı renk var bunda. Ee, R G B de R G B renk olsa da anlardık zaten. Böyle bir geçişler falan olurdu. İstiyorsanız şimdi arkadaşlar mouse'umuzu inceleyebiliriz. Evet arkadaşlar, mouse'u incelememize de geldik. Arkadaşlar mouse'umuz Piranha X yedi Gaming oyuncu mouse'umuz arkadaşlar. Bir de burada şey diyor arkadaşlar, bu benim gözüme biraz takıldı. E-sporcular için de kullanılabiliyormuş.
Gayet şık bir tasarım var kutu olarak arkadaşlar. Arkadaşlar D P I özelliklerini de söyleyeceğim. Bu güzel, baya güzel arkadaşlar. dört tane D P I ayarı var arkadaşlar bunun. sekiz yüz, bin iki yüz, bin altı yüz ve iki bin dört yüze D P I ayarları var arkadaşlar. Güzel. Ee, bu da R G B'li güzel bir e, mouse arkadaşlar. Böyle kutusunu açtığınız zaman güzel böyle bir kaliteli bir tasarım karşılıyor arkadaşlar. Sizi istiyorsanız direkt böyle bir yırtmadan tabii ki de güzelce açıyoruz arkadaşlar. Çünkü böyle şeylere değer veriyorum arkadaşlar. Bilmiyorum, kutu açıldığı zaman kutusunu falan atmayı sevmiyorum. Bunları yana alalım arkadaşım. Sen de gel. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar güzel bir mouse bizi karşılıyor arkadaşlar. Arkadaşlar bunda modeli yetmiş altıya otuz beş gaming mouse. Güzel arkadaşlar, gördüğünüz gibi tekerleğiyle beraber arkadaşlar beş tane tuş var diyebiliriz arkadaşlar. İstiyorsanız bir bunu takalım. Ee, aynı ışıklı bir şekilde inceleyelim arkadaşlar sizlerle birlikte. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi güzel R G B'li ışıklı böyle çok şık bir tasarımı olan bir mouse'umuz var arkadaşlar elimizde. Ağırlığı çok da değil arkadaşlar, zaten böyle güzel bir ağırlığı var. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sizlere bunlardan biraz da özelliğinden bahsetmek istiyorum. Bazı arkadaşlar bilmeyebiliyor, tekrardan söylüyorum bunu. Arkadaşlar buradan gördüğünüz gibi iki tane tuşu var. Arkadaşlar bu tuşlar neye yarıyor sizlere bunu söyleyeyim. Mesela bir sayfada gezinirken buna bastığınız zaman ileriki sayfaya, buna bastığınız zaman geri sayfaya kısaca ulaşabiliyorsunuz. Arkadaşlar burada double click var. Bu double click arkadaşlar buraya bastığınızda mesela bir basıyor ya, buraya bastığınız zaman birden iki tane basmaya başlıyor arkadaşlar. Hani double click'in özelliği var arkadaşlar. Bunu zaten klikleri biliyorsunuz, sağ sol klikleri. Burada da D P I ayarları var arkadaşlar. Zaten size D P I ayarlarını söyledim, tekrardan söyleyeyim. sekiz yüz, bin iki yüz, bin altı yüz ve bin dört yüz D P I ayarları var. Güzel arkadaşlar, oyunlar için çok iyi. Tekerleği burada var, gördüğünüz gibi aydın-, aydınlatması burada da var. Tekerleğinde de var. Burada, burada. E, logosunda ve bu yanlarda var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Arkadaşlar ele çok güzel oturuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle buradan iki tane, e, yeri olduğu için buraya eliniz çok rahat oturabiliyor ve çok güzel şık bir tasarım var arkadaşlar. otuz liraya alınır mı? Alınır arkadaşlar, çok iyi. E, istiyorsanız bunları bir de yan yana görün arkadaşlar. Yan yana nasıl duruyor falan gibisinden. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok iyi. E, ekranda da böyle gezdiriyorum. Yani hızı falan çok iyi arkadaşlar. Bunu ayarlayabiliyorsunuz siz. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Gördüğünüz gibi sizler için bunları elimden geldiğince tanıtmaya çalıştım. İyisiyle kötüsüyle her şeyini söylemeye çalıştım arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sizler için yaptım bu videoyu. Özellikle inceleme videosu beğenmiştiniz. Onun için yaptım arkadaşlar. Yani alınır mı arkadaşlar? İkisi set halinde yetmiş lira. Tabii ki de alınır arkadaşlar. Yani güzel oyunlarda falan güzel performans alabilirsiniz. Ben bir iki el oyun attım. Ee, gerçekten güzel arkadaşlar. Çok iyi performans veriyor arkadaşlar bu. Size öneririm yani.
Arkadaşlar bir de videonun başına demiştim. Şimdi diyeyim arkadaşlar. Çekilişe katılmanız için gereken arkadaşlar videoyu beğenmek, abone olmak ve yorumlara isminizi belirtmeniz yetiyor arkadaşlar. İki kişiye dağıtacağım arkadaşlar bunları toplamda. Hayırlısı inşallah ihtiyacı olan birisine çıkar. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.